Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun. Çok kıymetli Diyanet Radyoları dinleyicilerimiz, sosyal medya hesabından takip eden kıymetli takipçilerimiz, Cenab-ı Hak Teala Hazretleri her birinize sağlık, afiyet, hayırlı, huzurlu ömürler ihsan eylesin. Rabbimiz bize takdir ettiği süreyi rızası istikametinde değerlendirip, güzel bir hayat, razı olduğu bir hayat yaşayıp, razı ve memnun olduğu bir kul olarak huzuruna varabilmeyi, cennetiyle, cemaliyle müşerref olabilmeyi nasip eylesin. Ne güzel Ramazan-ı Şerif'e eriştirdi bizi. Sonsuz hamdü senalar olsun. Eriştirdiği gibi Ramazan-ı Şerif'e, Ramazan'ı her gününü bir önceki gününden daha büyük bir dikkatle, titizle, ibadet iştiyakıyla, hayır hasenatımızı, iyilik ve güzelliklerimizi çoğaltarak değerlendirebilmeyi, bayram sabahına affedilmedik, bağışlanmadık bir günahımız kalmaksızın ulaşabilmeyi Rabbim her birimize nasip eylesin. Ve Cenab-ı Hak Ramazan'da kazandıklarımızı ömre taşıyabilmeyi, Ramazan'ın bizi muttaki kılmasını, takva sahibi bir hayat yaşayarak öylece Rabbimizin huzuruna varabilmeyi ve Zümer suresinin sonunda ifade buyurduğu gibi وَسِيقَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا, muttaki olanlar gruplar halinde cennete sevk edilirler. Hatta اِذَا جَاءُوهَا, gelince cennete, ve futihat evvabuha, kapılar açılınca, ve gâle lehum hazenetuha, cennetin bekçisi melekler şöyle diyecekler onlara: Selamun aleyküm, selam olsun size. Tıbtüm, güzel oldunuz, güzel yaşadınız, güzel insanlarsınız. Hadi açalım bu güzeli biraz. Ne güzel Müslümanlardınız, ne güzel babalar, anneler, ne güzel dedeler, nineler, ne güzel evlatlar, kardeşler, ne güzel akrabalar, ne güzel komşular, ne güzel eşler, ne güzel çalışanlar, ne güzel amirler, ne güzel memurlar, ne güzel patronlar, ne güzel işçiler. Hangi pozisyonda bulunuyorsak bulunalım, Rabbimizin rızası istikametinde yaşarken ne güzel yaşadınız, statünüz ne olursa olsun, kul olduğunuzu unutmadınız, tıptüm, hoş oldunuz, güzel oldunuz, güzel yaşadınız. Fedhuluha halidin, Bu güzelliğinizin bir neticesi, bu güzelliğinizin bir sonucu, bu güzelliğinizin kazandırmış olduğu bir akıbet olmak üzere girin ebediyen kalacağınız cennetlere diyecekler. Rabbimiz bu sözü, bu selamı, bu daveti, bu çağrıyı, efendim bu müjdeyi duyabilmeyi her birimize nasip eylesin. İşte marifet, işte başarı, işte güzellik, işte iş bilme, işte muhteşem sonuç bu kıymetli kardeşlerim. Bundan daha güzeli, bundan daha mükemmeli, bundan daha iyi alabileceğimiz bir haber bulunmuyor elbette. Allah Celle Celaluhu yaşamış olduğumuz hayatla, idrak ettiğimiz Ramazan'ın bize bunu kazandırmasını nasip ederek yaşamış olduğumuz hayatla muttakilerden olabilmeyi, takva sahiplerinden olup takva sahiplerine vaat edilen cennetlere ulaşabilmeyi, rızasına ulaşabilmeyi, selamına muhatap olabilmeyi hem meleklerin hem de kendisinin, sadece meleklerin selamından bahsetmiyor Kur'an-ı Kerim. Allah Teala Hazretlerinin selamından da bahsediyor. Kıymetli kardeşlerim, şu muhteşemliğe, şu harika neticeye bakar mısınız? İnne ashabel cennetil yevme fi şuğlin fakihun. Bugün cennetlik olanlar cennette meşguliyet içerisinde, sevinç içerisindedirler. Hüm ve ezvacuhum fi zilalin alel eraiki muttekiun. Onlar ve eşleri gölgelerde koltuklara yaslanmış oturuyorlar. Koltuklarda yaslanmış oturuyorlar. Lehum fiha fakihetun ve lehum ma yeddaun. Onlara her türlü cennet meyvesi ve istedikleri, canlarının çektiği, arzu ettikleri her şey verilecektir. Sonra daha muhteşem bir müjde, daha muhteşem bir nimet, adeta diğer nimetleri gölgede bırakacak büyük bir nimet geliyor. Selamun kavlen mir Rabbir Rahim. Rahim olan Rab'dan bir selam var onlara. Bir hadis-i şerif hatırlıyorum. Efendimiz, belki de aralıklarla paylaşıyorum sizinle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bu ayet-i kerimenin tefsiri sadedinde beyna ehlül cenneti fi naimihim, cennet ehli, cenneti kazanmış, cenneti hak etmiş olanlar cennetlere yerleşmiş, nimetler içerisinde huzurlu bir hayat yaşarken iz sata aleyhim nurun, ansızın üzerlerine bir nur doğar buyuruyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Ansızın üzerlerine bir nur doğacaktır. Ferafa'u ru'usehum, başlarını kaldıracaklar, nura bakacaklar. Müminler, cennetlik olanlar, Allah'ım bizi onlardan eyle. Allah'ım bu Ramazan'ı öyle güzel değerlendirmeyi nasip et ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haber verdiği, tarif ettiği, niteliklerini, özelliklerini anlattığı o cennetlikler arasına biz de katılalım ya Rabbi. Kıymetli kardeşlerim, mübarek günlerde, mübarek saatlerde, mübarek bir dönemdeyiz. Dualarımıza dualar ilave etmek lazım. Duadan mahrum kalmamak, sürekli Rabbimizin merhamet kapısına iltica etmek lazım. Çünkü rahmet günlerindeyiz. İlahi rahmetin, ilahi mağfiretin adeta bahar yağmuru gibi, nisan yağmuru gibi sağanak bardaktan boşanırcasına yağan bir sağanak yağmur gibi yağdığı günler içerisindeyiz. Duadan mahrum kalmamak lazım. Rabbimiz bize öyle takva sahibi olacağımız bir Ramazan yaşamayı nasip eylesin. Size bir ayet-i kerime, bir hadis-i şerif her Ramazan'da, Ramazan başlarken hatırladığımız, kendimizi hatırlatıyoruz. Aslında bunlar hani konuşan insan açısından sorumluluk sebebi kıymetli kardeşlerim. Yani insan konuştuğunun hakkını veremezse, yani konuştuğunun gereğini yaşayamazsa bu kendisi açısından ciddi bir problem olur. Yani Allah katında vebalini artıran bir durum olur. Onun için sizlerden de dua istirham ediyoruz. Allah hem konuşana, hem dinleyene, hem tekrar edip hatırlayana, hepimize konuştuklarımızla, dinlediklerimizle, tekrar edip hatırladıklarımızla, yeniden yeniden okuduklarımızla amel edebilmeyi, yani onları yaşayabilmeyi, yani onları uygulayabilmeyi bizlere nasip eylesin kıymetli kardeşlerim. Çünkü marifet bu. Yoksa Bilgi insanı Rabbine yaklaştırsaydı, Allah vermesin, bu benzetme belki güzel değil ama şeytanı yaklaştırırdı. Halbuki şeytan bilgisiyle kibirlendi, kibriyle isyan etti, isyanıyla cennetten kovuldu ve kıyamete kadar şeytanlık yapmak üzere bile bile, bile isteye mühlet istedi alemlerin Rabbi Allah'tan. Bir imtihan neticesi, Allah'ın saklı bir takım hikmetleri gereği o imkan, o mühlet kendisine verildi ve vazifesini yapıyor ama perişan etti kendisini. Çok biliyordu, cenneti biliyordu, alemlerin Rabbi Allah'ı biliyordu Celle Celaluhu, melekleri biliyordu, aralarında yaşıyordu. Pek çok bizim vakıf olamadığımız meseleye, bizim şahit olamadığımız manzaraya şahit oldu, vakıf oldu ama iblis oldu, şeytan oldu. Onun bilgisi kendisine bir fayda vermedi. Onun için bilmek elbette çok önemli, bilgi çok önemli ama bilgiyi kullanmak, nerede kullandığınız o bilmekten daha önemli. Bazen bilmek bile insana iyi insan olması için, muttaki insan olması için, Allah'a yakın bir insan olması için yetmeyebiliyor. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarımız, iyi insan olmak için bazen bilgi yetmeyebiliyor. Onun için Rabbimizden niyazımız, Ya Rabbel Alemin, bildiklerimizle, dinlediklerimizle, öğrendiklerimizle, tekrar ettiklerimizle, hak ve hakikat gereğiyle yani amel etmeyi, yani yaşamayı bizlere nasip eyle. Şimdi iki hususun üzerinde, yani bir ayet, bir hadis-i şerifle elimizdeki imkanın, karşımızdaki fırsatın ne kadar muhteşem olduğunu ifade etmeye çalışacağım size. Şimdi şöyle kampanyalar yapılır. İşte diyelim ki beyaz eşya markaları, firmaları yılın fırsatı, yılın kampanyası görüyorsunuz. Bu aralıklarla böyle ilgi çekmek için, mallarını satabilmek için reklam kampanyalarına çıkıyorlar. Yılın fırsatı ifadesi benim hep dikkatimi çeker. Yılın fırsatı, hakikatte yılın fırsatı Ramazan'dır. Yılın gerçekten fırsatı, kıymetli dinleyenlerim, yılın gerçek fırsatı Ramazan'dır. Çünkü Ramazan içerisinde saklı olan iyiliklerle, ilahi rahmetle, mağfiretle hakikaten muhteşem bir fırsattır. Belki yani azıcık bir gayretle insanın kendisine gelebileceği, insanın ağırlıklarından, yüklerinden kurtulabileceği, Rabbine yaklaşabileceği, yolunu bulabileceği muhteşem bir fırsattır hakikaten. Yani yolunu bulmayı tabirini istikamet anlamında söylüyorum elbette. Yoksa bizim argo kullandığımız tabirle kullanmadığım anlaşılmıştır zannediyorum. Yani doğru yolunu, istikameti bulabileceği muhteşem bir fırsattır. Şimdi her şeyden önce biz genellikle vücudumuza yatırım yapıyoruz. Allah Celle Celaluhu bize emrettiği ibadetlerle genellikle böyle midemize yatırım yapan bizlere, vücudumuza, elbisemize, boyumuza, posumuza, saçımıza, sakalımıza, efendim giydiğimiz kıyafetimize yatırım yapan bizlere bir şey söylüyor. Hemen hemen bütün ibadetlerde bu var. Kalbini ihmal etme diyor. Kalbini ihmal etme. Sen hep yatırımı vücuduna yaptın. Hep yatırımı midene yaptın. Yemekleri daha lezzetli hale getirmek için, yani daha çok yiyebilmek için yarışmalar yapıyoruz biz. Kıymetli kardeşlerim, değil mi? Büyük bir çelişki değil mi sizce? Akşama kadar uzmanlar, hekimler, doktorlar, diyetisyenler az yemenin gerekliliğinden bahsediyorlar. Hocalar az yemenin sünnet olduğundan bahsediyorlar. Bahsediyoruz. Allah bahsettiğimiz gibi yaşayabilmeyi de nasip etsin. Efendim tasavvufumuzda 3 ekol vardır. Klasik geleneksel tasavvufta kılletü't daam, kılletül menam, kılletül kelam diye sürekli anlatıyoruz. Yani az yemek, az uyumak ve az konuşmak diye sürekli az yemenin faziletine vurgu yapan ifadeler kullanıyoruz. Efendim konuşmalar yapıyoruz, kitaplar okuyoruz, makaleler tetkik ediyoruz filan. Ama bir taraftan da nasıl daha fazla yedirebilirim diye. Hocam fazla yedirmek için değil, lezzetini artırmak için. Lezzeti arttıkça iştah artıyor. İştah arttıkça çok yiyoruz yani. Değil mi? Şimdi o ayrı bir konu. O bizim çelişkilerimizden bir tanesidir. Hani lezzetsiz olsun anlamında söylemiyorum belki elbette. Ama sürekli böyle yemeğe teşvik eden bir halimiz, mideye teşvik eden, insanların midesine hitap eden bir halimiz var. Hep mideden yakalama gayreti içerisindeyiz. Böyle mide, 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 mide.
Şimdi Cenab-ı Hak bakın hacda bunu çok net görüyoruz. Sürekli vücuduna, bedenine, fiziğine, midesine yatırım yapan insanı bütün elbiselerinden çıkarttırıyor. Bütün böyle kendisini ayrıcalıklı ve farklı kıldığını zannettiği elbiselerden soyuyor. İki parça beze, iki parça havluya sokuyor. İhrama girdiriyor. Yani sen çok ihmal ettin kalbini, hep bedeninle, fiziğinle meşgul oldun, artık bir durmalısın. Durup kendine gelmelisin diye bir muhasebe imkanı veriyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Şimdi zekat da böyle bir şey imkanı veriyor, muhasebe imkanı veriyor. Hep biriktirmeyi, biriktirmeyi, yığmayı, yığmayı, çoğaltmayı arzu ettin, arzu ettin, arzu ettin. Halbuki sana kalacak olan yığdığın, çoğalttığın, biriktirdiğin değil. Diyor ki huz min envalihim sadakaten tudahhiruhum ve tuzekkihim biha ve salli aleyhim. Sen onların mallarından zekat al, sadaka al. Yani al onu, al. Onların da insafına bırakma. Belli bir bölümünü al. Niye? Aldığın zekat onları temizler. Onları tudahhiruhum. Sen onları temizlersin o zekatla. Arındırır ve tüzekkihim. Sen aldığın o zekatla onları arındırırsın, temizlersin. Çünkü bencilleşir insan, cimrileşir insan, hasisleşir insan, hırs sahibi olur, tamahkar olur. Hırsının, keyfinin, şehvetinin, arzu ve isteğinin esiri haline gelir. Aklı başına gelmeden çoğu zaman ecel başına gelir. O zaman da iş işten geçmiş olur. Şimdi namazda da var. Namaz insanı bir müddet tutuyor dışarıdan, uzaktan, efendim dünyadan, dünya işleriyle meşgul olmaktan uzaklaştırıyor, Rabbine yöneliyor. Rabbine yöneliyor. Rabbine yönel. Niye dünyaya geldiğini unutma. Dilin Allah'ın zikriyle ıslak olsun. Ona doğru dön. Ondan iste. Ona gideceğini unutma. Her yaptığının hesabını vereceğini aklından çıkarma diyor. İşte haccı da anlatırken Cenab-ı Hak Teala Hazretleri haccı da anlatırken işte affedersiniz, orucu da anlatırken Ramazan-ı Şerif'i orucu anlatırken ayetler okuyacağız. Bugün yetişmezse önümüzdeki program için okuyacağız inşallah. Bugün haccı da anlatırken Cenab-ı Hak hacca takıldık. Orucu da anlatırken Cenab-ı Hak Teala Hazretleri orucun insanın ahlakını güzelleştirici, insanı takva sahibi yapıcı etkisine dikkat çekiyor.
vurgu yapıyor. Bak, hepimiz okuyoruz, sürekli okuyoruz. Neyi okuyoruz? Şu ayet-i kerimeyi. Kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Farz kılındı oruç. Sizden önceki, size oruç farz kılındı. Farz. Kütübe farz kılındı, yazıldı. Kema kütübe alellezine min kablikum, sizden öncekilere de farz kılınmıştı. Sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Neden? Leallekum tettekûn. Umulur ki takva sahibi olursunuz. Muttaki olursunuz. Sakınarak yaşarsınız. Bakın, orucun insanlara farz kılınmasının, Müslümanlara farz kılınmasının sebebi, hikmeti Müslümanları takva sahibi kılmaktır. Takva sahibi. Şimdi o zaman tuttuğumuz oruç bizi takva sahibi yapacak. Yaşamış olduğumuz Ramazan'ın sonunda kendimizi bir takva değerlendirmesine tabi tutacağız. Allah katında en üstün kimdir? Çok serveti olan, çok yüksek makama gelen, çok güzel kıyafeti olan, çok güzel evde oturan, pahalı semtlerde oturan, modelli arabalara binen filan. Değil, hiç hiç. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu İnne ekremeküm indallahi etkâküm. Allah katında en üstününüz, en değerliniz, en saygıya layık olanınız, en çok takva olanınızdır. Yani takva demek Allah'a saygı duyarak Allah'ın çizmiş olduğu çerçevenin dışına çıkmadan yaşamaya çalışanlarınızdır. En takva olanlarınız Allah katında bunlardır. Şimdi sizin kendinizi şurada ya da burada görmeniz önemli değil ki, ya da benim kendimi şöyle böyle görmem önemli değil ki. Allah'ın beni nasıl gördüğü önemli. Ben kendimi temize çıkarır, efendim ibadetimi anlatır, 6 ayda bir yaptığım umreden bahseder, birkaç senede bir yasa dışı yollardan gittiğim haclarla övünür, efendim yaptırdığım caminin alnının ortasına, kapısının üstüne büyük harflerle ismimi yazar, onunla gururlanabilirim. Ama Cenab-ı Hak nasıl bakıyor bana acaba? Diyor ki Necm Suresi 32. ayet-i kerimede فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ هُوَ أَعْلَمُ بِمَنِ اتَّقَى. Kendinizi boşuna temize çıkarıp, kendinizi, iyiliklerinizi sayıp döküp bir üstün, bir yüce insan olduğunuz iddiasında bulunmayın. Kendinizi arındırmaya çalışıp durmayın.
Boşuna uğraşmayın buna. Huve a'lemu bimen ittaka. Kimin sakındığını, kimin takva olduğunu gerçekten en iyi bilen Allah'tır Celle Celaluhu. Buradan Ramazan-ı Şerif'in başında biraz zaman geçmiş olacak ama olsun, konuşmaya, bu hususu konuşmaya devam edeceğiz inşallah. Rabbim bayram sabahına affedilmedik, bağışlanmadık bir günahımız kalmaksızın ulaşabileceğimiz bir Ramazan yaşayabilmeyi cümlemize nasip eylesin duasıyla Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerinize olsun.